Selamlar arkadaşlar. Yeni bir single player'da bu sefer yanımda Pintipanda Tuna Akşen var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk hocam.
Sana şöyle bir yukarıdan baktım. Şehri Gotham dedim. Ah Gotham, ah Gotham. Neler geldi başına ya. Batman'deyiz. Ee, Batman Arkham Knight. Nasıl abi herifin tipi? Bruce'un tipinde bir değişiklik var mı sence?
Çok çok agresif ya.
Ha, kollar falan açık.
Gerçi hep agresifti de zırhlar şeyler falan.
Bu sefer zırhını da e, oyunun başında değiştiriyor. Bu zırhın daha fazla özelliği var hesapta. Daha da farklı şeyler yapıyor önceki oyunlara göre. Bizim Bruce yine aynı Bruce Batman. Böyle yavaş yavaş cool ilerliyor.
Gecelerin yargıcı modunda.
Ge- yani gecelerin yargıcı. Ağır abi yani böyle şeyin Batman'in ağırlığını hissedebiliyorsun e, herifin hareketlerinde. E, hemen şeyden bir başlayalım. Ondan sonra bu oyunun en büyük e, yeniliği sayılan aslında Batmobile'e geçeceğiz. Şehirden bir başlayalım. Bayağı iyi yapmışlar diyebiliriz. Biliyorsun bunun P C sürümünde bayağı sıkıntılar çıktı.
Of of aman aman.
Ama konsol versiyonu e, çok akıcı.
Konsolda gayet rahatız.
PlayStation dört oynuyoruz biz şu anda. E, Xbox One'da da yine bir sıkıntı yok. Gerçekten adamlar çok e, bu neslin en iyi oyunlarından birini yapmışlar grafik anlamda. Baksana abi şu şeye. Yani ufuk, görüş açısı, görüş e, uzaklığı, çizim uzaklığı gayet iyi.
İnanılmaz bir manzara var ya bir de.
Şu arkadaki şehirlere gerçi şeylere gidemiyorsun. Ee, biraz daha tabii ki şey e, kısıtlı gidebildiğin yerler. Hemen şuradan göstereyim. üç tane adamız var. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Önceki oyunlara göre biraz büyümüş ama çok da fazla bir artış olduğunu söyleyemem. Belki böyle bir bir buçuk katına falan çıkmış gibi geliyor bana.
Yani içini do- doldurmayı başardılarsa o, o yeterlidir ya.
Evet.
Maksat sürekli bir aksiyon olsun.
Aynen. Şimdi e, sürekli bir aksiyon dediysen o zaman ben şuradan bir kendimi kendimi bir salıvereyim aşağı.
Çok yüksekteyiz hocam, dur. Ya tahmin ettim onu yapacağını.
O, şöyle bir süzüleyim. Hop. Ondan sonra yalnız bug'a girdi değil mi?
<laughs> Olsun bu, bu da şey oldu.
<laughs> Bayağı bug'a girdi ya. Neyse.
Ama çok tatlı gibi ya.
Bayağı süzüldük. Şu bizim Batmobile'imizi bir çağıralım. Hop, bu bizim e, Batmobile aslında R P G'lerden bu Skyrim'da, Skyrim'da, Witcher'da bildiğimiz at aslında. Yani bu seni devamlı takip ediyor.
Evet.
Aha hemen geldi ama.
Bismillah dakika bir.
Hop. Güzel oldu. Bunu da hemen bir göstereyim. Şimdi oyunun en büyük yeniliği Batmobile.
Batmobile'le bindiğiniz anda işte böyle e, aşağıda gezinen tanklar var, e, füze atan e, şeyler var, diğer araçlar var.
Cash, the redeployment of drones on Miagani Island is destroyed. Tell your men it's safe.
Onlarla aksiyona giriyorsunuz. Şimdi ben onu zaten e, öyle bir aksiyona doğru hafifçe gideceğim. Burada da işte şeyler nasıl olmuş, e, bu sürüş dinamikleri nasıl olmuş, neye benziyor, oradan biraz bahsedeyim. E, oyunun hikayesi gereği Gotham City boşaltılıyor.
Evet.
Klasik zaten. Öyle de bir eleştirim var aslında. Yani artık şu oyunda Gotham City'yi bir boşaltmasalar da içerisinde <laughs> yani insan varken, gerçekten sivil varken bir oynasak. Yani hep sokaklar boş. Dört tane oyun oldu. Dördünde de hepsi sokaklar bomboş.
Tabii canım, her, her tehditte bir bo- şey, şehir boşaltma.
Kimse yok. Yani koca şehir arkadaş.
Onu da anlamıyorum hocam yani. Tamam, Gotham'a da saygım sonsuz da memleketin hali ortada yani.
Yani
Ekmek kavgasına da burada yaşanır mı?
aynen.
Ne yapılır?
<laughs> Arkadaş bir tane manyak çıkıyor, hop Gotham'ı boşaltın, hadi boşalt. Bir başka biri çıkıyor, hop boşaltın boşalt. Bak bunun mesela peşine düşebilirim şimdi. Böyle bir görevler de var ama düşmeyeceğim. Ee, oyunun başında işte Nightcrawler var burada bu sefer e, bizim ana düşmanlarımızdan ve bir de Arkham Knight isimli henüz daha kim olduğunu benim bilmediğim yeni bir düşmanımız var. E, Batman'i yakinen tanıyan bir amca bu. Kimdir bilmiyoruz. E, oyunun başında Nightcrawler işte bu herkese kabus gördürten bir gazı var ya.
Ha şey, Scarecrow. Aha.
He, Scarecrow pardon. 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 Ee, onun tehdidi sonucunda işte şey diyor, altı buçuk milyon kişi bir günde boşalttı. Maşallah.
Altı buçuk milyon.
<laughs> altı buçuk milyon kişi bir gecede otobüslerle, aynen, aynen otobüslerle gidiyorlar.
Bir ge- zaten her şey bir gecede oluyor burada.
Helal olsun diyorum yani. Kimse buranın valisi, <laughs> belediye başkanı hemen İstanbul'a gelsin arkadaş.
Bravo gerçekten.
Biz bırak bir, ulan ben geçen bayramda sekiz saatte Kocaeli'ye gittim be. <laughs> Ne diyorsun sen? yetmiş kilometreyi sekiz saatte gittik. Ama tabii oluyor böyle şeyler.
Gotham'dan öğreneceğimiz çok şey var arkadaşlar.
Gotham, evet, Gotham'dan öğreneceğiz şeyler var. E, grafiklere bir kez daha dikkatinizi çekmek istiyorum.
Oo.
O yerdeki yansımalar, ışık efektleri, e, gökyüzü, özellikle ay, gerçekten olağanüstü güzel bir atmosfer vermiş durumda.
Yağmur o şey efekti. Gerçekten Next Gen hakkını veren oyunlardan hocam grafik ve şey olarak.
Aynen.
Ve sabit akıcı bir oyun. Çok önemli.
Şimdi şuraya geldim ki e, en güzel burada Batmobile'in e, olaylarını burada gösterebilirim diye. E, buradan anlarız şimdi. Şimdi Batmobile bir garip bir mobil abi. Garip bir şey bak. Gördüğün gibi tekerlekleri hop diye yana dönüveriyor. O yüzden böyle buz pateni yapar <laughs> gibi böyle dön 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 dön.
Aynen böyle bir tank hovercraft şeyi var.
Aynen yani böyle hop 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 yanlara böyle kaçıyor falan.
La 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 la.
Bak koca şey kaçıyor yana.
Bayağı çevik maşallah.
Oyunun e, Batmobile'in aksiyonunu şu anda hepsini ben size göstereceğim. Nasıl? İşte geliyor bu tanklar karşınızdan. Hop ben şuraya ateş edeceğim diyor. Oraya maviyi çiziyor. Ondan sonra kırmızıya dönüşüyor. Oradan önünden kaçacaksın. Bütün mesele bu. Eğer kaçamazsan bak şurada e, yeşil bir şey doluyor ya şu anda. Gördün mü?
Hı hı.
Onu, o senin vurulduğun an sıfıra düşüyor. O nedir? O bir tanesi dolduğunda bir tane roket atıyor. Eğer ikisini de e, ölmeden doldurabilirsen dört roket atıyor. İşte öyle katlanarak gidiyor. Şimdi o biraz doldu. Ben kendimi vurdurayım. O sıfırlandı tekrar.
Aa,
Yani hikayesi bu. Böyle buzda kayar gibi devamlı hop kayacaksın yana. Bu şeylerden kaçacaksın. Şuralardan. E, onların ateş hattından kaçacaksın. Ondan sonra şu kafalarından bunları vurmaya çalışacaksın. Arada bir de bunlar füze atıyorlar. Onları da şöyle bir makine tüfek gibi bir şeyimiz var. Onlarla alıyorsun. Olayı bu abi.
şey olmuş ama basit ama keyifli olmuş yani.
Çok basit. E, bence gereğinden fazla basit. Evet, kolay olmuş. Yani insanlar herhalde zorlanmasınlar. E, yani bir tank tank gibi değil yani. Şimdi hani de, denmiş ya World of Tanks gibi olmuş falan diye. Çok öyle bir şey yok. Çok aksiyon, çok kolay kullanımı ama şöyle bir sıkıntısı var. Bence e, bu cihaz yani şimdi inelim aşağıdan bakalım, her yanı zırhlarla dolu bir cihaz, tamam mı? Eşek gibi. Ağır bir şey ya. Bayağı bildiğin tanktan daha ağır bir şey. Ama tanktan daha ağır bir şeyin ağırlığını hissedemiyorum ben şu anda. Yani bayağı böyle hakikaten buzun üzerinde kayan bir şey var önümde. Bana hiçbir e, tank kullanıyormuş hissi vermiyor.
İşte o hep şeyden, bu Wayne Industries'de hani çikolata bir amca var ya, hep onun işleri bunlar.
He. Değil mi? O yapmış. Yani bunu keşke madem böylesine e, büyük bir şey kullanıyorduk, Batmobile gibi e, efsanevi bir araç kullanıyorduk, onu biraz hissetseymişiz diye düşündüm ben kullanırken. E, açıkçası ben çok keyif almadım Batmobile'li kısımlarda ve bayağı da var Batmobile'li kısım.
Evet tabii. Hani özelliği koyunca illaki bir oynattıracak sana şey yapacak.
Evet, yani mesela eskiden Riddler e, şeyleri var biliyorsun, bulmacaları oluyor. Burada da var bulmacalar. Ama bulmacaların e, şehre dağılmış olanlar da var. Bir de hikayeli Riddler bulmacaları var. Ee, onlar mesela genelde hep sürüş üzerine yapılmış. Hani eskiden kafa bayağı bulmaca çözerdin, oturup puzzle çözerdin.
Hmm.
Şimdi e, araba yarışı falan gibi bir takım şeyler var. Çok hoşuma gitmedi. Olmasaymış sanki daha iyiymiş ama yani adamlar yeni bir şey de getirmek istemişler. Onlara da aslında hak veriyorum yani. Bir şeyler yapmışlar. Evet, şimdi Batman'e geçeceğiz.
Uçaraktan kaçaraktan.
Aynen. Ee, onun içinde e, şimdi bizim girdiğimiz A R Mission diye şeyler var. E, bunlar eskiden eski oyunlarda menüden ayrıca ulaşabileceğin görevlerdi.
Hı hı.
Burada oyunun içine koymuşlar.
Ee, şuradan bir görev seçeyim. Görev seçimi de böyle. Şu bizim ana, ana görevimiz. Onun dışında bir sürü yan görev var. İşte e, itfaiyecileri kurtarma, arabaların peşine düşme. Şurada bir seri katil e, hikayesi var. Onu bulmaya çalışıyorsun. İşte kuleleri yok et, yerdeki mayınları yok et, e, Riddler görevleri vesaire gibi. Gördüğün gibi bir tane buradan, bir tane de şuradan henüz açmamışım. Bir de ana görevimiz var bizim. Görevler de bundan ibaret. Şimdi bir tane yan görevden yapayım ben. E, şu bizim çift yüzlü herif var ya.
Hı hı.
Neydi herifin ismi ya? Harvey.
Harvey, ha Dent.
Harvey. Harvey.
Ah çok güzel ya.
Evet, buralar her zamanki gibi. Şimdi biraz şöyle ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa gideceğiz. Şuradan atlayabiliyor mu? Atlıyor.
Menzil uzamış galiba değil mi hocam bu şekilde?
Burada evet, biraz sanki bana da öyle geldi. Bu kanca menzilini uzatmışlar gibi olmuş. Ee, fena da olmamış. İyi yapmışlar.
Ve bayağı akıcı bir şekilde.
Evet, akıcı bir şekilde gidebiliyorsun. Şimdi biraz şey oldu ama şuradan bir attık mıydı kendimizi? Bir tane kendime bir yer bulabilirsem iki kere şöyle bastığında hop zaten hemen yükseliveriyor. Buradan çok hızlı bir şekilde hemen e, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Tabi Batmobile kadar hızlı değil aslında. Batmobile'de daha hemen ulaşım daha e, kısa oluyor.
Evet.
Ama burada da eski yöntem süzüle süzüle burada gitmek sanki bana her zaman daha şey geliyor. Daha keyifli geliyor. Eski oyunlarda görülen, gördüğümüz şeyler de var. Yine bu telsizde devamlı millet konuşuyor. O telsiz e, konuşmalarına ulaşabilirseniz konuşulan yere o adamlara girişiyorsun hemen.
Dö- dövüş mekaniklerini de tabii ona da birazdan şey yaparız.
Evet, şimdi şuraya bir ulaşalım.
Ama süzülmek daha Batman'imsi bir hareket. Daha güzel yani.
Değil mi? Aynen ya, bana da öyle geliyor. Yani süzülerek gitmek bana daha e, oyunun atmosferine daha yakınmış gibi geliyor. Daha uzun sürdüğü kesin. Şimdi oraya arabayla gitseydik ulaşmıştık bile. Ama istersen buradan da zırt diye arabaya geçebiliyorsun zaten. Hemen yeri işaretleyip L bire bastığında Batmobile'e geçiyor.
O şey için e, yeni Batmobile için hani challenge'lar şehri de sanki biraz da ona göre e, dizayn etmişler.
Dizayn etmişler, evet.
Hani arabayı kullan, hızlı ulaş. Bak yaptık böyle böyle bir şey getirdik kurcala.
Hı hı. Sıkıldın mı abi? Hemen basıyorsun. Hop. Ha, burada Batmobile şu anda bu adada yok.
The Batmobile can't auto-navigate to this area.
Tamam.
Ha, onu da aktive edeceğiz.
Onu aktive edeceğim. O yüzden uçarak gitmeye devam. Burada tabi şeyler var. Onlara dikkat etmek lazım. Tanklar.
Neredeydi? Evet, geldi.
Fazla bir sahip.
Şimdi burada bu yan görevde Harley, Harley'in adamları e, şey yapıyor, soygun yapmaya çalışıyor. Sen de onları engellemeye çalışıyorsun. Bir de bunun şeylisi var. Penguenlisi var. Penguen'de de e, onların e, silah depolarını bulup yok etme görevleri var. Bir bakalım bakalım. Şimdi bizim dedektiflik modumuz, hemen açıyorsun. Eskisi gibi hala mevcut. Bakıyorsun içeride ne var ne yok. Şu anda e, kimseler yok içeride.
The Batmobile can't auto-navigate to this area.
Yani şuradan herhalde önce bir gireceğiz içeri.
Hadi bakalım.
Heh.
Gotham'ın mekanları şeyleri de çok güzel ya aslında, hoş.
İçerisi adam dolu, evet. Şeyler, iç mekanlar fena değil.
Taş binalar bir de.
Taş binalar. Evet, oraya şimdi şeyleri toplamaya başlayacaklar. Biz de onları engelleyeceğiz.
My attacks will be covered by the noise of the alarm.
Yani bu oyunun biliyorsun aksiyonu biraz taktik gerekiyor.
No need to be subtle.
Evet.
Ee, önce bir bakacaksın ne var, ne, neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi burada bir önemli şey şu fear. Sonra solda bir fear şeyi çıktı gördüğün üzere. O fear çıktığında özel bir hareketi var, onu yapabiliyorsun. O fear olduğunda yani adamlar senden korkuyor demek bu. Ee, bu hareketi uygulayabiliyorsun. Şimdi uygulayabilirsem hop şuraya bir geçeyim.
Ourselves and Batman's nowhere to be seen.
Ya da eskisi gibi şeyler de var.
Tepelerine çökmeleri.
E, tepelerine çökme de var. Mesela şunu aslında niye uygulayamadı şu anda? Heh, bak. Şöyle hop bir tanesini hallediyor. Biraz ağırca bekliyor. Ondan sonra e, diğerini de halledebiliyor. Bu bir şey fear. Şunu da hop biraz beni alacak o. Şunu da hoppa.
Çok kızgın ya. Ulan kafa kafasında tepiniyor arkadaş.
Üç tane. Şey çok güzel bu arada. Hani dövüşürken öyle çat diye ses çıkar mı? Ama o efektleri ya mesela şeydeki işte o Batmobile'de alamadım diyorum ya o e, tankın ağırlığını, ama Batman'e geçtiğin zaman Batman'in o ağırlığını kodumu oturtmasını hissedebiliyorsun.
Ha. Aynen.
Yani hakikaten herife geçirdin mi adamı geçirmiş gibi hissediyorsun yani. Zaten iyiydi Batman şeyleri. Şimdi bizim bir dünyada tabii ki şeyimiz var. Gadget'ımız var. Mesela şu onlardan bir tanesi e, eski oyunda da vardı. Bunu alıyorsun. Herife e, silahına tutturabilirsen vuruyorsun. O silah senin, senle görüş, gördüğünde tutukluk yapıyor. Mesela şuna yapayım. Heh.
Aha.
Yeşil oldu, gördün mü?
Evet.
O artık o silahı kullanamayacak demek. Bu arada herifler paraları çalıyorlar. yüz elli bir bin dolar gitti. Ben aslında biraz çabuk olmam lazım ama her yerde adam kaynıyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Kolay değilmiş bu bölüm. E, çünkü adamların elinde şey olduğunda, silah olduğunda e, bayağı çabuk şey yapıyorlar, hallediyorlar seni.
So much cash.
Yine şuraya geçeyim.
Hostiles defeat, daha yedi tane de adam var gösteriyor. Hakikaten taktik
Hoppa, hop tepindik lan <laughs> üzerine adam.
Lan altı yaşında çocuklar gibi şendik.
Aynen.
Düşmanın üstünde tepindik.
Yalnız kimse görmedi. Hop şuradan geçebiliyor muyum?
İyi kaldı beş. Kaldı beş hocam.
Evet. beş mi kaldı? Şimdi evet orada yazıyormuş.
Bankada beş.
Hemen şuraya geçeyim. Şimdi mutlaka bir yerlerde yerden gidilecek şeyler de vardır. Ee, oraya bakmak lazım ve nasıl giriliyor? Bir yerlerden illa giriliyordur ki galiba şurası. Yok, orası da değil. Ha, şu aşağısı bak. Burası da bir şey değilmiş aslında.
Hmm.
Şuradan gidelim. Ha, burada aslında olay şey, herifler orada e, bak ben onları öldürdüm ya, aslında onlara istesem arkadan da yaklaşabilirmişim gibi bir şey. Evet, girdik aşağı. En güzeli burada aşağıda dolaşıp ondan sonra herifler buradan giderken hop mesela şimdi
Of. Çok iyi. Türlü türlü takedown. Şu üzerinde tepinmesi çok güzel.
aynen.
Hıncını alamıyor adam.
Şimdi biraz şey yapıyorum. E, çabuk öldürüyorum çünkü adamların elinde silah olduğu için e, bayağı tehlikeliler. Normalde e, kalabalık bir şeyle karşılaştığında ki abi otuz kişiyle falan karşılaştığın yerler oluyor. E, oyunda sık sık şey de oluyor. Mesela Catwoman'la e, beraber savaşıyorsun.
Ha.
E, bir başka bizim bir eleman daha vardı bunun. Robin değil de öbürü. E, unuttum şimdi çocuğun ismini. O yüzden o iki kişi olduğun zaman bu sefer karşına otuz kişi falan çıkartıyor. Patata kütede giriyorsun. Şu anda biraz tabii ha. Bak gideceğim muhtemelen.
Ha gayret.
Bir tane şey attım araya.
Hareket güzeldi yalnız. Yalnız yedi diyor, sekiz diyor, daha aşağıda da adam gösteriyor.
Var, bir sürü adam var, evet.
O başka
sekiz tanesini öldürdükten sonra sanıyorum on tanesini öldürdükten sonra e, şey olacak. Daha serbest bir şey ya da bu şeyi bitirmiş olacağım görevi. Bakalım ama herifler çalmadan lan öldürsene. Tamam mı? Bitti mi? Yok.
dokuz oldu. Sonda otuz milyon hocam. Sıfırlayacaklar paraları.
Bir tanesini, evet, bir tanesini almadan sıfırlamasınlar. Şuradan bir tane şuraya geçeyim. Bir tanesini daha götürmem lazım. Gel bakalım sen. Aa.
O zaten tutukluk yaptırmıştın ona.
Lan.
Sıkamazdı sana.
Nereye gitti?
O bu sıkar.
Bir tanesi ateş etti.
Evet.
Öldük.
Öbürü olay da o iyiydi ya.
Evet. Bir tane aynen.
Tutukluk yaptırdın.
Herif kaçtı içeri. Aslında o glide kick yapmıştım. Herifin üzerine gitmem gerekiyordu ama şey yapamadım.
Can't argue with the coin, Batman.
Artistik yapma lan. Geri geliyoruz, bekle.
Batmobile falan filan.
Hemen şeyi de göstereyim bu arada. Nelerle upgrade edebiliyoruz bizim arkadaşı. Aslında şey bu. Yani e, aksiyonda Batman'in dövüş mekaniklerinde değişen pek bir şey yok eski oyunlara göre.
Ama zaten iyi bir yöntem olduğu için.
Evet, iyiydi. Mesela Batman çok akıcı. Şimdi Witcher'la karşılaştırırsak Witcher'da o bir hantallık var ya.
Evet.
Mesela Batman'de o hantallık yok. Herif takada tüke, tukada hemen şey yapıyor, giriyor. Onu güzel yapmışlar. Keşke şeyi de yapabilselermiş. Hop. Ee, ne denir?
Ha bu iyiymiş ha.
Şeyde de yapabilselermiş keşke.
Yok. Witcher'da.
Bak. Hop. Ama tabii yine öleceğiz.
Her yerde var. Hiç yalnız acıması yok.
Neyse bunda evet yani bu, bu görevlerde özellikle karşında şey olduğunda, silahlı adam olduğunda hızlı davranmayacaksın.
Batman'de olsan işte kurşun adres sormuyor.
Yavaş yavaş hakikaten Predator gibi e, nasıl öldürebilirim, nasıl da hepsini bir yerde kıstırabilirim falan ona bakacaksın. Olay o. Evet, bir de e, nasıl upgrade ediyoruz, level atlıyoruz onu göstereyim. Aslında bir level şeyi yok yani beşinci level, onuncu level diye bir şey değil ama X P kazandıkça sana upgrade point'ler veriyor.
Hı.
Onları da bun, bunlar da harcıyorsun. Neler var? İşte bizim combat var. Ee, üzerimizdeki suite'e e, yeni upgrade'ler yapabiliyoruz ki ben mesela burada en çok zırh olayına verdim.
Şey de var hocam. Bal balistiğe de verdin mi?
Hepsine vermiş. Balistiğe de verdim.
Ha.
Normal şeye de verdim. Dilersen bundan başkalarını da verebiliyorsun. Mesela ne yapıyormuş? Çatıdaki herife hop diye atı veriyormuş ama çatıda çok adam görmediğim için mesela bunu almadım.
Ha.
Yeni gelen şey araba, arabaya yapabiliyorsun. Arabanın e, H P'sini arttırabiliyorsun. Arabadan böyle bir kendini fırlatma hareketi var. İşte o, evet, o çok güzel.
Oo bebeğim.
Onu güçlendirebiliyorsun. Arabanın silahları var. Silahlara yeni özellikler veriyorsun. Hepsinin kaç puan gerektirdiği yazıyor zaten yanında. Bizim ünlü oyuncaklar var. Gadget'ların şeyleri. Bir de gadget tech'leri var. Ya aslında şu gadget tech, şu dördü zaten vardı. Bir de onlara mobiller eklenmiş gibi bir şey.
Evet.
Acaba bu şeyden çıkabiliyor muyum? Görevden çıkabiliyor muyum diye baktım da kaçsam şuradan <laughs> olmuyor mu acaba? Bir pata, patada kütede girseydim birilerine.
I'm Batman. Hadi görüşürüz.
Yok, giremiyor galiba.
Böyle sessiz sakin.
Şöyle şuradan mesela iptal etsem. Ha.
Ha, ana senaryo yok.
Evet. Bütün senaryolar şu anda yani bu görevi illa yapacaksın diyor. Mesela buradan da çıka, çıkabilir miyim? Buradan da çıkamıyorsun.
Exit deyip yeniden.
Bir exit diyeyim bu arada, tekrar gireyim.
Evet, oyun aslında Batman bu. Güzel, görsellik güzel. Harita biraz büyümüş. Batmobile gelmiş. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ee, ben açıkçası çok beğenmedim. Çünkü dediğim gibi o his, yani o tank hissiyatını, araba, ağır araba hissiyatını çok e, bulamadığım için. Bir de biraz fazla ağırlık vermişler.
Hı hı, evet.
E, ama onun dışında işte bir şeyleri e, dedektiflik moduyla incelemek, oradan bir çıkarım yapmak vesaire, o bildiğimiz Batman'in güzel taraflarını korumuşlar. Batman'in kendisi her zamanki gibi çok iyi.
Ve kızgın.
Hikaye de fena değil. Arkham Knight'te hiç bilmediğimiz bir e, yeni bir şey var. Düşmanımız var. Güzel. Overall'da heh, çıkıyor muyuz? Çok güzel. Baştan.
Yani serinin hani Batman fanatikleri şeyleri zaten alır oynar ama normal ortalama oyuncuya da baya güzel gözüküyor hocam.
The Batmobile can't auto-navigate to this area.
Tabii tabii. Yani şuradan e, bir şey rastlayabilirsem kalabalık bir gruba. Hemen.
İnşallah P C'deki dertleri de çözülmüştür bu arada.
Evet. E, illaki halledecekler ya. Yani halledilmemek gibi bir şey söz konusu değil. Yine bir çıkalım şöyle bir yukarılara bakalım. Mesela şimdi şu doksan sekiz metre ileride bir yer, birileri konuşuyor ya. Onu bulabilirsek eğer gidip ne diyorsunuz lan siz benim hakkımda mı konuşuyorsunuz diye.
Ha, iniş şeklini de ayarlıyorsun bu arada.
Ha bak. Şurada bir şey var. Galiba bir koruma noktası var. Ee, hemen bakayım. Evet, şurada bir sürü adam var. Şimdi şunlara bir ben bir pataküde bir dalayım bir dakika.
Oo. Aynen bir
Onunla bir bitirelim ondan sonra.
ben bir şöyle yaklaşayım.
Şöyle. Şöyle bir bakıyoruz önce. Ne varmış? Adamlar unarmed. Güzel. Silah olan e, sanıyorum silah olan yok. Şunda var mı? Onda da yok. Çok güzel. Çok en çok sevdiğim şey yani.
Şu nabız nabızlarını gösteriyordu orada ya. Şu yetmiş dört yetmiş dokuz ne?
Nasıl? Evet evet.
Üh.
Condition'ların e, şu anda sakin hepsi. Hemen bir drop ataklı. Hop. Bak şu amca en büyükleri. Şöyle bir herif koşarak geliyor ya. Onu bir mutlaka engellemek gerekiyor.
Kombolar şeyler de açılıyor tabii gösteriyor.
Tabii. Dur lan. Şşş, bir saniye bekleyin dur. Bunlar bayağı agresif çıktı ya. Neyse hallederiz.
Tüp at hocam kafalarına.
Şey olayı hala aynı. Bu kafalarda şeyler çıkınca Y'ye basacaksın ya da bak şu adam kafasında kırmızı çıkana mutlaka şey atmak gerekiyor.
Öncelik vereceğiz dayakta.
Evet.
Ya çok dar alanda bayağı kalabalıklar.
Evet, dar alan olduğu için Şu adamı bir alabilirsen. Heh.
Heh.
Sen bir dur. Sen devam et.
Arada counterlıyorsun tabii geleni.
Sen bir dur. Evet. Sen devam et.
on sekiz, on dokuz ve bitti.
Heh. Tamam.
Güzel. Demek ki on dokuzluk kombonun çözemeyeceği sorun yokmuş.
At geri. Güzel. Bu herifler silah şey düşürürse, e, çekiç mekiç bilmem sopa mopa düşürürse onları da alabiliyorsun. Aynen kullanıyorsun. Bu kafadaki yıldırımlara dikkat edeceksin. Aslında olayın şeyi o.
Evet, kritikler havada uçuşuyor.
Özü o. Bak çünkü bir tane daha yersem gideceğim.
Güzel. dokuz hit. Ay gene.
Lan! Aldı herifini. Neyse bir tane kaldı zaten.
Son, evet, ikiye bir. Çat, işte bunu diyorum ya, böyle geliyor. Güm diye çakıyor ya.
Kafasına bir çakıyor. Çok güzel. Burayı ben niye bitirdim? Şurada bir şeyler vardır mutlaka. Hepsini... Burada bir kontrol mekanizması oluyordu. Şunları kaldırmak için. Ama herhalde başka yerde. Ya da biz boşuna öldürdük.
Neyse, stres atmış oldun ya.
Boşuna dövdük. Aynen aynen. X P aldım.
Kafan rahat olsun hocam.
Falan. Kafam rahatladı.
Batman çünkü hep, ya bu adam hep agresif. Biraz deşarja ihtiyaç duyuyor yani.
Aynen öyle. Kafa kırıyor. Kol kırıyor. Evet. Hepsini gösterdik aslında. Dediğim gibi işte şurada yan görevler var. O yan görevler ben çok fazla şey yapmadım. Bir şurada yarasa herif var. Bunu, bununla ilgili olan güzel. Ee, burada bu, e, bizim Firefly var. O güzel. Onun dışındakiler bir de şurada dedektiflik şey var. Hani öne çıkanlar bunlar. Öbürleri de aslında biraz tırvırı.
Hmm.
İşte arabanın peşinden git.
Gö- görev olsun maksat hani.
Yangıncı şey, itfaiyeci kurtar falan filan gibi e, durumlar var. Sonuç olarak zaten Batman oynadıysanız önceki Batman'leri e, bunu da zaten oynamışsınızdır şu ana kadar. Eğer aklınızda bir alsam mı almasam mı diye bir şey varsa alın diyorum.
Alın.
Alın. Mutlaka alın. Gerçekten parasını hak ediyor. Şu atmosferi solumak lazım. Var mı abi son ekleyeceğim bir şey?
Grafikler çok güzel.
Şöyle kıza karşı.
Ha işte onu diyorum.
Şunu bir göremedik yalnız oyunda. Hep karanlık, hep gece. Batman'in olayı gece.
Ya öyle bu gece ya o gece bu gece bu oyunlarda ne oluyorsa bir gecede oluyor arkadaşlar.
Bir gecede oluyor. Aynen. Sabaha kadar.
Kendinizi ona göre hazırlayın yani.
Neyse konu şeyle ana görevle ilgili de bir spoiler vermemiş olduk ama ana görevler gerçekten güzel. İyi şeyler yapmışlar. Oynayın diyorum. Bay bay.
Bir an kıza R bir yaptı sandım ha. Onun üzerinde R bir gösterdi.
Evet.